Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber izlenmesi gereken en iyi beş Hint filmini tanıtacağım. Hadi hızlı kaybetmeden geçelim. bir numara Aamir Khan'ın başrolde olduğu Three Idiots. Bu film üniversite dram konusunda çok üstün derecede ödüller almıştır ve finaliyle herkesi derinden etkilemiştir.
हम सब सिर्फ डिग्री पाने के लिए जाते थे, सिर्फ पढ़ाने के लिए आया था। Ranchhod Ranchhod Das Shyamal Das चाचा, जितने अधिक सारे का नाम था उतनी ही अधिक सोच।
İntihara meyilli kişilerin bu filmden uzak durmasını ve videolarımızı izlemeye devam etmesini umuyorum.
का बेटे हो तो भी I will not accept your sir, आप जानते हैं आप कौन है? Crime.
iki numara P K. İkinci numarada P K adlı amine bir Aamir Khan filmimiz var. P K filminde uzaydan düşen bir, e, uzaylının dünyada çektiği çileleri, tanrı arayışını, paranın değersizliğini ve hayatın boşluğunu anlatan bir film. Bunu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Komedi dram dalında bir sürü ödüller almış olduğu rivayetler üstünde belli. Teşekkür ederim. Evet. üç numara Ghajini. Ghajini de arkadaşlar yine bir Aamir Khan filmi. Sevgilisini çok seven zengin milyarder bir adamın gözünün önünde mafyalar sevgilisini kafasını İngiliz anahtarıyla öldürüp bunu kafasına da demir bir çubukla vurduktan sonra adamın aklı sadece on saniye çalışıyor. Geri kalanında adamın kafası gittiği için de böyle bir şeyler oluyor. E, yani süper bir film, izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. dört numara Her Çocuk Özeldir. Bu film arkadaşlar çocukların, her çocuğun özel olduğunu anlatmak için filmde otistik engelli bir bireye yer vermiş bir filmdir. Öğretmenlerin değerini, e, öğretmenlerimizin bizi ne kadar iyi eğitmeye çalıştığını ve fedakar, cefakar, vefakar olduklarını vurgulayan bir film. Her okulun okul tahtasında mutlaka M P dört formatında bulunması gereken bir film. beş numara Pi'nin Yaşamı. Hindistan'dan Kanada'ya giden bir yük gemisinde bulunan bütün yolcuların öldüğü bir film. Filmde ana karakterimizin ailesi Hindu olmakla beraber veganlar ve et yemiyorlar kendi inançlarına göre. Daha sonrasında gemi buzdağına çarpıyor ve alabora oluyor. Gemi daha sonra sandala atlayan ana karakterimiz yanında bir kaplan, bir maymun, bir insan ve çeşitli şeylerle beraber yolculuğa çıkıyor. Kaplan sonra açlıktan yanındaki maymunu yiyor ve bizim karakteri yemiyor. Sonra adalara gidiyorlar ve çeşitli maceralar. İyi eğlenceler. Daha fazla bu tarz içerik için kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler.